Teşekkür ederim Sayın Başkan. Hanefi Mezhebi İşleri Başkanlığı, TİKA, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı, BDDK, Hazine Müsteşarlığı ve SPK, Sermaye Piyasası Kurulu bütçeleri üzerine söz almış bulunuyorum. Öncelikle Hazine Müsteşarlığı Başkanlığı endan başlayacağım. Hazine Müsteşarlığı'nın politikalarını, bütçesini değerlendirmeye çalışacağım öncelikle. Şimdi ilk günden beri bütçe tasarısı meclise sevk edildiği ve Plan ve Bütçe Komisyonu'nda tartışılmaya başladığı günden bu yana esasında çokça tartıştığımız Sayıştay raporlarının sorun alanlarını oluşturan kurum olarak Hazine Müsteşarlığı'nı değerlendirebiliriz. Onunla Maliye Bakanlığı ile birlikte. Çünkü devlet muhasebe sistemini yasada öngörülen çerçeveye çekmediği için o çerçevede bir devlet muhasebe sistemi, kurumlar düzeyinde bir muhasebe sistemi, mizan sistemi oluşturulamadığı için bütün Sayıştay belgelerinde, meclise sevk ettiği Sayıştay belgelerinde gerek kanaat bildirilemediği, rapor bildirilemeyeceği tespitleri vardır. Bütün tartışmalardan sonra beklerdik ki hem komisyon aşamalarında hem genel kurul aşamalarında bu çerçevede önümüzdeki döneme ışık tutacak, önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki yıllarda Sayıştay raporlarının meclise sağlıklı bir şekilde iletilebilmesinin zeminini oluşturabilecek önerilerin de geliştirilmesini beklerdik. Ancak bugüne kadar mevcut durumdan bir memnuniyetin olduğunu görüyoruz ve bu konuda herhangi bir iyileştirmenin, herhangi bir yasal düzenlemenin yapılmayacağı kanaati bizde mevcut. Biliyorsunuz Sayıştay raporlarında bakanlık sık sık ifade etmişti. 25 milyon veri sunduk diyor. Bu ne anlama geliyor? Sayıştay'a samanlıkta iğne arayın demektir. Siz kurumlar düzeyinde mizan sunmadığınız sürece Sayıştay denetçilerinin bu işin içinden çıkmaları mümkün değildir.
Ayrıntılarıyla tek tek ne yapılması gerektiğini esasında hem Maliye Bakanlığı'nın hem Hazine Müsteşarlığı'nın önerileriyle birlikte meclise gelmesi gerekir. Sayın Bakanlar burada sunumlarını yaparken bu konuda bir açıklık getirecekler mi? Bu konulara bir açıklık getirecekler mi? Doğrusu merak ediyoruz. Bugüne kadar getirmediler. Bu aşamada getirmelerini bekliyoruz. Çünkü bu yıl konuştuğumuz bütçe ve Sayıştay raporları esası itibariyle bir ilki teşkil ediyor. Ve bu ilk önümüzdeki yıllar açısından da bir tahammüle dönüşeceği için burada sarf edilen her sözün önemi vardır. Burada sarf edilen her sözün gelecek yıllar açısından altı çizilecektir. Dolayısıyla iktidarı muhalefeti burada konuşan her konuşmacının, bu konuya eğilen herkesin söyleyeceklerinin gelecek yıllar açısından tahammüle dönüşeceğini düşünerek konuşması gerekir. Dolayısıyla özellikle bakanların bu konuda sorumlulukları vardır. Bu konuda bu konulara açıklık getirmelerini bekleriz. Hem 6085'te hem 5018'de mutlak anlamda düzenlemelere ihtiyaç vardır. Kanuni değişikliklere ihtiyaç vardır ve bunların bu bütçe görüşmeleri esnasında parlamentoyla paylaşılması gerekir. Nelerin yapılması gerektiğini bu parlamentoda konuşmak gerekir. Bunu yapmazsak önümüzdeki yıllarda da aynı kısır döngü içerisinde bütçeyi konuşmak durumunda kalırız. TİKA ile ilgili hiçbir değerlendirmede bulunmayacağım. Başından itibaren Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı bütçesini protesto ettiğimizi ifade edelim. Hem Plan ve Bütçe Komisyonu aşamalarında hem burada genel kurulda. İçinde biz olmayan bir kurumun bütçesini meşru görmüyoruz, helal görmüyoruz. Onaylamamanın da mümkün olmadığını da ifade ediyoruz. Dolayısıyla bu faslı açmadan kapatıyoruz. Türkiye'de Anadolu halklarından, Mezopotamya halklarından toplanan vergilerle bir etnik kimliğin uluslararası varlığını sürdürmek üzere para harcanmasını helal görmüyoruz, hakkımızı helal etmiyoruz. Dolayısıyla bu faslı hiç açmıyoruz. İkinci önemli başlıklardan bir tanesi Yurt dışı akraba topluluklar. Hiç itirazımız yok. Azerbaycan'da, Türkmenistan'da, Kazakistan'da, dünyanın başka yerde, Türkiye'de mevcut olan bir halkın akrabaları ile ilişkilerini sorgulamıyoruz. Bu ilişkilerin var olması gerektiğini de ifade ediyoruz. Ama bunu da bir ayrımcılığa tabi tutmadan yapmak istiyoruz. Siz yurt dışındaki akraba topluluklarla ilişkilerinizi ne kadar meşru görüyorsanız bizler açısından da Kürdistan'ın diğer parçalarında yaşayan Kürtlerle ilişkilerimiz o kadar meşru ve doğaldır. Sizin de bunu doğal olarak kabul etmenizi gerekiyor. Bizim kendi akrabalarımızla ilişkilerimizi kesmek için tel örgülere ve duvarlar örülürken sizin bu yurt dışı akraba topluluklarla ilişki politikanızı kusura bakmayın sorgularız. Böyle bu politikayı sorgularız. Diğer önemli bir nokta BDDK, SPK politikası. Türkiye'de AKP hükümetleri döneminde, AK Parti hükümetleri döneminde bu kurumlar üzerinden kumar meşrulaştırıldı. Paranın parayla çoğaltılması devri bu hükümetler döneminde had safhaya ulaştı. Sayın, kaç kumar kalemi var Türkiye'de? Siz kumarı sadece rulet olarak mı algılıyorsunuz? Hayır. Milli piyango bir kumardır. Sayısal loto bir kumardır. At yarışı bir kumardır. Ve siz bu kumarı Türkiye'de meşrulaştırdınız. Had safhaya getirdiniz. Her gün at koşturuyorsunuz. Her gün beygirleri izliyorsunuz. Dolayısıyla sermaye politikanızın doğru olduğunu söylemek mümkün değildir. Kumara ve faize dayalı bir ekonomi politikası helal bir ekonomi politikası değildir. Bu sorun başlığında açıp bu şekilde bırakıyoruz. Çok sayıda kurum olduğu için kısa kısa değinmelerle geçmek durumunda kalıyorum. Elbette ki haramdır. Ve bu kumarı maalesef din istismarını yapan bir iktidar Türkiye'de meşrulaştırıyor. Türkiye'de zaten adettir. Her işi zıttına yaptırırlar.
Vakti zamanında merhum Erbakan İsrail'e çok karşıydı. Türkiye'nin İsrail'le uluslararası anlaşmaları o dönemin merhum Erbakan hükümetleri döneminde rekor düzeye ulaştı. Bu alışkanlıktır Türkiye'de. Her şeyi zıttına yaptırırlar. Ve her şeyi zıttı üzerinden meşrulaştırırlar. Kumar da Türkiye'de AK Parti hükümetleri üzerinden meşrulaştı. Hanefi Mezhebi İşleri Başkanlığı'nın bütçesine gelince, özellikle altını çiziyorum. Hanefi Mezhebi İşleri Başkanlığı. Çünkü maalesef Türkiye'de İslamiyet'in diğer mezhepleri de inkar edilir oldu. Alevilik inkar ediliyor. Hanbelilik inkar ediliyor. Malikilik inkar ediliyor. Şafiilik inkar ediliyor. Hepsi bu potanın Hanefi mezhebi potası içerisinde eritiliyor. Klasik Türk İslam sentezidir. Buradan sorgulama yapmadan bu soruna çözüm bulamazsınız ve mevcut durumda Diyanet İşleri Başkanlığı'nı dediğiniz Hanefi Mezhebi İşleri Başkanlığı'nın bütçesi meşru değildir. Türkiye'de kişi başına düşen doktor sayısıyla kişi başına düşen din görevlisi sayısı arasında bir kıyaslama yapın. Arada bir uçurum var. İnsanları üfürükçülere, muskacılara yönlendiren bir politika tercih ediyorsunuz. Ardından da gelip çağdaş, medeni, uygar, demokratik bir toplumdan söz ediyorsunuz. Politikanız bu olduğu sürece böyle bir şeyden söz edemezsiniz. Ve özellikle din Anadolu toplumları arasında bir ayrıştırma aracına dönüştürüldü. Anadolu'nun birçok kentinde gezin. Mezopotamya'nın birçok kentini gezin. Bir gerçeklik göreceksiniz. Farklı dinlere ait ibadethanelerin çatısının bitişik olduğunu göreceksiniz. Çatıları birbirine yaslanmış ibadethaneler göreceksiniz. Tarihte böyledir. Bu coğrafyada, bu kadim coğrafyada yaşayan kadim halklar birbirlerinin inançlarıyla uğraşmamışlar. Tersine inançlarının çatısını birbirine yaslayarak büyümüşler. Ancak Din o kadar siyaset malzemesi durumuna getirildi ki artık ibadethanelerin birbirine mesafelerini metreyle ölçer duruma geldik. Bunu doğru buluyor musunuz? Tuzlu Çayır sizin eserinizdir. Halkın inançlarını bu kadar karşı karşıya getirdiniz. Hiç kendinize soruyor musunuz? Kendinizi o kadar muktedir gördünüz ki sizin dışınızdaki insanların, toplulukların inançlarını tarif etme cesaretinde bulundunuz. Böyle bir cürette bulundunuz. Ne haddinize? İnsanların inançlarını sorgulamak, tarif etmek, kusura bakmayın haddinize değil. Bu coğrafyada yaşayan milyonlarca Alevi vatandaş eğer cemevlerini kendileri açısından ibadethane olarak tarif ediyor ve öyle kabul ediyorsa size düşen kabul etmektir. Oysa ki siz milyonlarca insanın ibadetini de kendi mezhepçi anlayışınızla tarif etme cüretinde bulunuyorsunuz. Tarif etme gafletinde bulunuyorsunuz. Bu gafletten geri dönün. Yaptığınız iş, iş değildir. 90'lı yıllarda Kürt halkına karşı kullandığınız çeteler vardı. Kontralar vardı. Bu kontraları o dönemler camilerde örgütlüyordunuz. Ve son dönemlerde aynı faaliyetlerin yeniden başladığını görüyoruz. Yine camiler kontraların merkezi durumuna getirilmeye çalışılıyor. Oradan Kürtlere karşı, Kürt siyasetine karşı yeni bir saldırı dalgası geliştirilmeye çalışılıyor. Var mıdır bundan haberiniz? Eğer haberiniz yoksa işte size söylüyoruz. Bunu merkezi bir politika olarak yapıyorsanız ateşle oynadığınızı size ifade etmek isterim. Tarihte özellikle Kürt halkını inanç ekseninde birbirine karşıtlaştırmak için Şafiilikle Alevilik karşı karşıya getirildi. Özellikle bu coğrafyada Anadolu'da, Mezopotamya'da yaşayan Kürt, Türkmen, Alevi kardeşlerimize sizi Kerbela'da katleden Şafiilerdir dedirttiniz. Böyle bir politika esas alındı. Böyle bir ayrıştırıcı yöntem izlendi. Oysa ki Kerbela'dan sonra, Kerbela'dan önce Muaviye ve torunu Yezid Alevilere karşı kıyım gerçekleştirirken onlara sahip çıkan ve sahip çıktığı için Alevi kanaat önderleriyle sürgüne gönderilen İmam Şafii'nin ta kendisiydi. Bu tarihi gerçekleri siz gizlediniz. Bu tarihi gerçekleri yok saydınız. Özellikle Kürt halkını Alevi ve Şafii mezhepleri ekseninde birbirine karşıt duruma getirmeye çalıştınız. Çok şükür ki bu tezgah bozuldu. Bu tezgah amacına ulaşmadı. Sizin yaptığınız, sizin ayrıştırıcı politikalarınız amacına ulaşmadı. Bir önemli nokta daha, şunu dilim varmıyor ifade etmeyeyim ama merak eden varsa tarihi açsın baksın. Bugünün ayrıştırıcı politikalarını, mezhep eksenli politikalarını siyaset malzemesi durumuna getirerek, inançları mezhep politika siyaset malzemesi durumuna getirerek ayrıştırıcı politikalar güdenler ile Kerbela'da katliam yapan Muaviye'den, Yezid'den hiçbir farkı yok. Esasında bugünün ayrıştırıcıları Muaviye'nin, Yezid'in takipçileridir. Bunun da İslam'la hiçbir alakası yoktur. Bunun da İslam'da hiçbir şekilde yeri yoktur. Önemli bir nokta daha. Diyanet İşleri dediğimiz kurumun
Teşekkür ederim Sayın Zozani. Ekledik. 15 artı 2 yaptık. Süreniz bitti Sayın Zozani.